Ramazan ayı içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif'in bir getirilerinden, manevi getirisinin haricinde dünyevi beşer getirilerinden biri de sağlığımızla alakalıdır. Sağlık çok önemlidir arkadaşlar. Yeryüzünde insan hayatını yaşarken sağlık olmadan dünyada diğer ne olursa olsun hiçbir şeyin ehemmiyeti yok. Yani düşünün ki yeryüzünde ya bildiğimiz ne varsa hepsi bize ait olsa dahi sağlığımız yerinde olmadığı takdirde hiçbir önem arz etmiyor. Yani sağlık. İşte sağlığımız için elimizden geldiği kadar ehemmiyetli bir şekilde dikkat etmeliyiz. Şimdi bu konuda birkaç kelime farkındalık oluşturmak için hepimizin bildiği şeyler olabilir veyahut da bilinenlerin üzerinden külünü kaldırmak için daha bir farkındalık oluşturarak sağlığımıza dikkat etmek konusunda ben de dahil bir farkındalık oluşturalım istedim. Arkadaşlar hepimiz bir yerlerde çalışıyoruz veya çalışmıyoruz. Bir sebeple yaşamımızı sürdürüyoruz. Bu ara yerlerde çalışma olarak dışarıdan vücudumuza besin gelmesi olarak bir şekilde sağlığımızı etkileyen etmenlerden. Bunun farklı boyutları da var. Psikolojik boyutları da var. Düşünceden dolayı sağlığımızın bozulması var. O konulara fazla girmeden. Şimdi bir yerlerde çalıştığımız zaman arkadaşlar bir makine yaptığımız zaman veyahut da bir araç gereç yaptığımız zaman bunun bir kullanım kılavuzu var. Değil mi? Yani bunu kaç saatte bir yağlanması gerekiyor, kaç haftalık bakımı var, aylık bakımı var, yıllık bakımı var. Var, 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 var. Şimdi bunlara dikkat etmediğimiz zaman ne olur? Makine işlerliğini kaybeder. Yani insanın vücudu da bir makine arkadaşlar. Gereğinden fazla çalışmaması gerekiyor. Yeteri kadar dinlenmesi gerekiyor. Yeteri kadar besinleri vücudun istemiş olduğu oranda alması gerekiyor. Yeteri kadar gülmesi gerekiyor. Yeteri kadar ciddi durması gerekiyor. Yeteri kadar yürümesi gerekiyor. Yani bunu bıla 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 saatlerce çoğaltsak bitmez. Yani günümüz şartlarında mümkün mü? Arkadaşlar mümkün olduğu kadar dikkat edeceğiz. Ben demiyorum ki mümkün. Yani şimdi bunlar mümkün değil diyerekten bahane uydurarak siyaset böyle, hükümet böyle, ortam böyle, ekonomi böyle. Ya arkadaşlar sana neyse bana da aynı. Değişen bir şey yok. Benim burada anlatmaya çalıştığım bir kelime de olsa sağlığımızla alakalı farkındalık oluşturarak sağlığımızın kıymetini bilelim. Yani eğer sağlığımız elden giderse Hiçbir şeyin önemi yok. Hani derler ya, Rabbim kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Kimseyi kimsenin eline bırakmasın. Yani bu sağlık konusu elden gittiği zaman insan bedeni ağırdır arkadaşlar. Çevremizde de görüyoruz. Okumuş olduğumuz kitaplardan da insan ayaktayken insana acizlik vermez ama yatağa düşmeden önce insan der ki ben ölürüm, biterim, giderim ama insan yatağa düştükten sonra Allah göstermesin. Sağlığı gittikten sonra birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün insan ağırdır arkadaşlar. Onun için sağlığımıza çok dikkat etmeliyiz. Hele ben 25 yıldır şahsım adına fabrika ara süreçler hariç genel olarak fabrikalarda üretim tesislerinde gerek vasıflı gerek vasıfsız görev yaptığımdan dolayı arkadaşlar bir şey çok olduğu zaman, çok üretildiği zaman gıda kodeksine uygunluk belgeleri alınarak yani sağlığa yararlı değil demeyelim de sağlığa zarar içeren, çok da yararlı olmayan diyelim. Yani bir meyve suyu olabilir, bir yoğurt olabilir, bir dondurma olabilir. Bunların hepsinde ben çalıştım. Bir içecek olabilir. İsimlerini, markalarını bahsetmeyeyim. Meyve suyu olsun, dondurma olsun, gazlı içecek olsun, yoğurt olsun, peynir olsun, ayran olsun. Bu sektörlerin bunun gibi değişik onlarca sektörde bulunma fırsatım oldu. Gerek vasıflı, gerek vasıfsız, gerekse bir sebepten dolayı bulunma sebebim oldu. Yani bir ürün eğer çoğalmışsa, çoklu üretim yapılıyorsa, çoklu üretim yapıldığından dolayı gıda kodeksine uygun belgeler alınıp insan sağlığına fazla yararlı olmayan içeriklerle donatılıyor. Yani zararlı demeyelim de burada, çünkü zararlı dediğimiz zaman burada zanda bırakırız. Böyle dersek daha ehemmiyetli olur. İnsan sağlığına fazla ehemmiyet oluşturmayan, fayda oranı daha az oluyor. Yani evde sıktığımız bir meyve suyu, fabrikaların üretimi olan meyve suyu onun yerini tutmaz. Yani buna benzer evde yapmış olduğumuz bir yoğurt, fabrikasyon sistemde aldığımız yoğurt evde yaptığımızın yerini tutmaz. Ne mi yapmalıyız arkadaşlar? Var, kolay var. Ya vakti olur insan. Ya sağlık konusuna vaktimiz olsun arkadaşlar. Yarın sağlığımız elden gittikten sonra bunun için vakit de harcıyoruz, elimize geçmiyor. Sağlık çok önemli. Yani bugün Parayı kazanmak için sağlığımızdan ödün veriyoruz. Mesaiye kalıyoruz, hafta sonları gidiyoruz. Ya hayat şartlarını görmüyor. Ya görüyoruz hayat şartlarını da. Gidiyoruz, ne oluyor? Sağlığımız bozulunca hepsi elimizden gidiliyor. Bir de kıymet bilinmiyor. Kıymetin de bilinmiyor. Seni de anlamıyorlar. Yani şimdi karşı tarafa kıymet bilinse bilinmiyor da. İşinin bittiği gün düşman. Her yerde böyle değildir. Her işletmede böyle değildir. Arkadaşlar, çalıştığın süre içerisinde başında taşırsın. Geceni gündüzüne verirsin. Yeri gelir 4 pazar çalışırsın. Anlatabildim mi? Tabii ki paranı alıyorsun ama bu bir özveridir de. Yani şimdi özveride bulunmayan insan çalışmaz. Para da versen çalışmaz. İşi sevmeyen insan, severek gitmeyen insana bir yerden sonra o kadar çalışma zul olur, zulüm olur. Bir noktadan sonra sağlığını kaybedersin ve senden yani fazla sözümüzü uzatmadan arkadaşlar, sağlık çok önemli. Sağlık, para kazanacağım derken, görevimizi ifa edelim derken sağlığımızı kaybetmememiz lazım. Çünkü sağlığımızı kaybettiğimiz zaman sağlığımızı tekrar yerine gelmesi maddiyat olarak da harcamış olsak gelmesi çok zor. Bazen de hiç gelmiyor. Gelmediği de çoğunluk oluyor ve hizmet etmiş olduğumuz işletmeler sağlığını kaybettiğin an, hepsi için demiyorum. İçerisinde ender işletmeler var. Bu genelde yabancı işletmeler olabiliyor, yerli işletmeler olabiliyor. Sağlığını kaybettiğin gün işin bitmiştir. Bir Mehmet gider, bir Ahmet gelir. Bir Ahmet gider, bir Murat gelir. Bir Yunus gider, bir Mehmet gelir. Yani insanların fabrikada, fabrikasyon sistemlerde sağlığını kaybetmemesi gerekiyor. Sağlığını kaybetmemesi için de ne gerekiyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin koymuş olduğu yasa çerçevesinde çalışma koşullarının nasıl olması gerekiyorsa onun dışına çıkmaması gerekiyor ve hiç kimse de buna zorlayamaz. Ya ne yapalım? İçeride mobbing uygu. Hayır arkadaşlar, çalışmayalım. Çok mecburi durumda olmadığımız müddetçe kendi tabii şahsımızı ilgilendiriyor. Benim dememle olmaz. Ben burada bir iki kelime farkındalık oluşturayım derken kimsenin özel hayatına veya kimsenin içinde bulunmuş olduğu şartları bilemem. Herkes kendi içinde bulunmuş olduğu şartları daha iyi bilir. Benim burada söylemek istediğim, sağlığımız çok önemli. Çalışmış olduğumuz yerlerde Çalışmamız gereken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın koymuş olduğu yasa çerçevesinde çalışma saatleri, mesai saatlerinin dışına çıkarak sağlığımızı bozmamalıyız. Sağlığımızı bozarsak kazanmış olduğumuz hiçbir şeyin ehemmiyeti yok. Şahsınız ben ortada size örneklik teşkil edecek şekilde sağlığınızı kaybettiğimiz zaman kesinlikle karşı tarafta sağlığımızı kaybettiğimiz gün işimiz bitmiştir. Kesinlikle ilgilenen olmaz. Yani herkes için mi geçerli? Herkes için geçerli değil ama sağlığımızı kaybetmeyelim arkadaşlar. Çünkü fabrikalarda makine kadar değeri yok insanın. Makine kadar değeri yok. Onlarca, çünkü ben yıllardır fabrikalardayım. Onlarca insan sağlığıyla alakalı durumdan bahsedersin. Yazın terden boğulursun, klima dersin, her şeye para bulunur, ona bulunmaz. Yani bunun gibi abartıp sulandırmaya gerek yok konuyu. Arkadaşlar biz kendimizi düşünmezsek, siz kendinizi düşünmezseniz sizi kimse düşünmez. Herkes herkesin üzerine basamak olarak kullanıp üst taraftan kendine ekmek, herkes için demiyorum. Yani siz kendinizi kollamazsanız bu düşüncede olan insanlar var. Devamlı alttakileri ezip daha çok çalıştırıp üst tarafta kendine mevki edinip keseyi doldurmak. Bu ne o kişiye yarar. Kimsenin yaptığı kimseye kar kalmaz arkadaşlar. Yani alttakinin üstüne basarak üst tarafa işler yürüttürüyorum, işler yürüyor, bak ben yürüttürüyorum diyerekten kişilerin sağlığıyla alakalı bedensel zorluğa sürükleyici çalışmalarda bulunmak, Rabbim bunu kabul etmez arkadaşlar. Hak bunu kabul etmez. Rabbim buna rıza göstermez. Her insanın bir kapasitesi vardır. Bir insan farz-ı misal bir makineye bakabilir. İki makineye zorlanırsa o insanın sağlığına üzerinde Rabbim katında hesap vermek zorundasın. Sırf kendini yukarıya yaranayım diyerekten iki makineye, üç makineye, dört makineye zorlarsan kişiyi, bunun adını da çalışma diye koyarsan, paranı alıyorsun diye koyarsan, o insan da mecburdur çalışmaya, evlenecektir, kredi borcu vardır. Rabbim bunun sana hesabını sorar. Bana da sorar ben de yapmışsam. İnsanları gücü nispetinin dışında olması gereken insan gibi çalışmanın haricinde zorlayıcı mobbing uygulayarak, psikolojik tahrik ederek çalıştırırsak buna Rabbim hem bu dünyada bunun hesabını sorar, sorar arkadaşlar. Rabbim öyle bir hesap sorar ki nereden sorduğunu insan anlayamaz. İnsanın elimizin altında çalışan, sorumlusu olduğumuz kişilerin sağlığını tehdit edici, sağlığının gücünün üzerinde kalıcı çalışmalara zorlayıp da kişinin sağlığında oynayıp Rabbim katında da halk arasında da hakka girmeyelim arkadaşlar. Hak zor ödenir. Şimdi sağlık konusundan birkaç kelime farkındalık oluşturalım.
Bu akşam öyle konu gelişti. Sağlığımızla alakalı kesinlikle bedenimizin zorlayıcı durumlara sokmuyoruz. Bedenimizi yeteri kadar dinlendiriyoruz. Bedenimize yeteri kadar önemli gıdalar alıyoruz. Yani olması gereken, olması gerektiği kadar doğal olanlarla beslenmeye çalışacağız. Ara ara vücudun aç kalması, vücuttaki organlarımızın tamir olması, bunu sağlıkçılar daha iyi bilir. Ramazan ayı bu konuyla Müslüman alemi için çok büyük bir fırsat. Bir ay boyunca belli vakitlerde mideye, vücudumuza dışarıdan yiyecek girmediği için RAMAZAN-I ŞERİF ayında Müslüman din kardeşlerimiz için vücut kendini yıpranan organlarını yeniliyor. Bu vücut kendini yenilediği için Ramazan çıkışında insan daha sağlıklı olarak hayatına devam ediyor. Arkadaşlar bazen inanmayanlar için de geçerli. Arkadaşlar bir gün yemeyin yani. Yani bunların <laughs> içerisinde oruç tutmayan arkadaşlar varsa, yani oruç tutmakla alakalı değil. Adını oruç koymayın. Sabah 8'den 6'ya kadar aç kalın. Hani size de benden olsun yani. Ben burada genel olarak anlatıyorum. Yani inanan inanmayan değil. Genel bir farkındalık oluşturmak için anlatıyorum. İnanmayan, oruç tutmayan arkadaşlar da varsa vücudunuzu sabah imsak vaktinden akşam 7'ye kadar aç tutun. Ya ölmezsiniz. Bak bunun çok büyük faydası var. Vücuttaki bağırsaklara yapışmış olan enzimler aracılığıyla yapışmış olan, bunu sağlıkçılar anlatıyor. Ya araştırın, döndürün telefonu bakın. Belli bir saatte vücuda yiyecek girmediği zaman vücut kendini onarıma alıyor, bakıma alıyor. Check up. Hani telefonda reset var ya, fabrika ayarlarına geri dön. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haftada pazartesiyle perşembe günleri tutulması gereken aylarda sünnet oruçlarını tutardı. Bunu uygulayanlar var arkadaşlar. Bu toprağa abdestsiz basmayanlar var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olan pazartesi, perşembe oruçlarını tutanlar var. 3 ayları tutanlar var. Hak yolunda yürüyenler var. Zerre harama yaklaşmayanlar var. Yalan konuşmayanlar var, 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 var. Biz nasılsak çevremize o şekilde bakarız. Şimdi bir insan, çok affedersin, hırsızsa çevresine hep hırsız gözüyle bakar, hep önlem alır. Bir insan, yani kişi nasılsa etrafına o gözle bakar arkadaşlar. İyi olan iyi bakar, kötü olan felaket dönüyormuş gibi ortalıkta. İyi bakalım arkadaşlar. Topluma iyi, olumlu bakalım. Sağlığımıza dikkat edelim. Yediğimiz içtiklerimize dikkat edelim. Bu konuda bir de manevi olarak arkadaşlar bak sağlığımızı ne bozar biliyor musun? Hem psikolojik olarak da bozar. Yani yemene içmene dikkat etsen de, çalışmana dikkat etsen de haram haram. Şuradan haram Elimizden geldiği kadar kellemiz gitse dahi, bak kellemiz gitse dahi, sonu ölüm olsa dahi bilerek kesinlikle buradan içeri haram geçirmememiz gerekiyor. Bu bizden de çıkar. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan da çıkar. Bunun Allah katında vebali var ki kul hakkı oluyor. Bunu Rabbim diyor ki yani buna hiç girmeyin. Bunu Allah tüylerim diken diken olmaya başladı. Ha zaman zaman bizler de bir sebepten dolayı bize de bulaşmış olamaz mı? Olabilir. Rabbim af ve mağfiret eylesin. Dünya hayatındayken helalleşmeyi nasip eylesin. Sağlığımıza dikkat ederken bak bu en son anlattığım bu ne bu çalışmaya benzer, ne bu yeme içmeye benzer. Bu haram var ya sağlığı dipten bozar. Sen sağlam görünürsün. Bak sapa sağlam görürsün. Dört dörtlük bir de sportifsindir. Sen bitiksindir. Yaşayan ölüsündür. Farkında değilsindir. Veyahut da ben fark etmez. Onun için haram yemeyeceğiz. Haram sağlığı tamamen korur arkadaşlar. Hani diyorlar spor sağlığı korur. Evet, spor sağlığı korur. Yediklerimiz sağlığımızı korur. Yeme içmemize dikkat etmemiz. Ama bu haram helal konusu var ya, helal sağlığımızı korur arkadaşlar. Helal. Helal yediğimiz her şey sağlığımızı korur. Haram her şey sağlığımızı bozar. Sağlığımızı bozduğu gibi kalmaz. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, kendimizden bir şekilde çıkar. Hak katında da bundan sorumlu olur. Çünkü kul hakkına girmiş oluyor. Onun için kesinlikle harama dikkat etmeliyiz. Haram çok tehlikelidir. Ahir zamanda harama, yalana dikkat edip gücü nispetimizde de Rabbimin emir ve yasaklarına çaba uymak için çaba sarf ediyorsak bizden paşası yok arkadaşlar. Yani paşa aramaya gerek yok. Harama dikkat ediyorsak, yalana dikkat ediyorsak, gücümüz nispetinde de Rabbimin emir ve yasaklarına uyuyorsak kimsenin peşine de fazla da takılmamıza gerek yok. Çoğu zaman insanlardan da uzak duralım arkadaş. Yani yok yok ya var olan da gider. Ya ben şahsım adına öyle, siz öyle çok çok arayıp dallanıp budaklanmayın arkadaşlar. Öyle bir toplum içerisindeyiz ki yani kim ya bir tane inanç beşe bölünmüş. Aynı inanç. Aynı inanç. Biri burada sağcılar, biri burada solcular, biri burada yukarıcılar, biri burada. Ya kitap bir, Kur'an bir, peygamber bir, vatan bir, bayrak bir, hak bir. Niye bu kadar bölmüşsünüz? He, arkadaş fazla içerine girmeyin bu konuda çünkü hak olarak mücadele edenler var. Onların hakkına girmiş olabilir. Bu kadar ayrılık gayrılık oluyorsa burada nefisler devreye girmiş. Nefisin devreye girdiği yerde Menfaat girer. Menfaatin girdiği yerde de Cenab-ı Allah'ın ayetlerini az bir menfaat dünyalık karşılığı bu konuda ayetler var. Rabbim korusun. Sağlık konusunda bu akşam birkaç kelime iftar öncesi farkındalık oluşturmak istedim. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.